Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Haziran 2022 Cuma günü. Evet, A101'deyim ve A101'e bugün Dağ Palmiyesi çiçeği geldi arkadaşlar. Şöyle çiçeği göstermek istiyorum. İsmi yabancı latincesi bulunuyor. 29 TL 95 kuruş. Evet, 18 Haziran 2022'den itibaren fiyat geçerliliği var. Yani bu yeni olan bir çiçek ürünü arkadaşlar. Sizin bulunduğunuz yerdeki A101'e gelmiş olabilir, gelecek olabilir. Bu şu anda aktüel bir ürün değil. Muhtemelen haftaya gelecek bir ürün ya da aktüel ürün dışında satışa sunulan bir ürün. Bu sebeple reyonlarda bulunmayabilir ya da daha dikkatli bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Hani varsa görebilirsiniz. Evet, şöyle çok küçük değil, çok büyük de değil. Birçok filizi var. Şöyle görüyorsunuz. Evet, dışarıda çok fazla yağmur yağıyor. Yağmurlu bir hava var. Ellerim kollarım ıslandı. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şöyle bırakıyorum. Tabii saksı değişimi de yapabilirsiniz alırsanız. Daha büyük saksıya daha hoş, daha güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, tekrardan fiyatını göstermek istiyorum. 29 TL 95 kuruştan satışa sunuyor. 18 Haziran'dan itibaren geçerliliği var. Yani satışa sunulabilecek bir aktüel, haftaya sunulabilecek bir aktüel ürün olabilir. Evet, bu hafta gelen orkidelerden hala benim bulunduğum yerdeki A101'de var. Evet, barış çiçekleri de var. Kalanşolar da var. Sizin bulunduğunuz yerde de olabilir arkadaşlar. Kalanşolara bakın. Kalanşolar çok gelmişti. Benim bulunduğum yerde 3 tane kaldı. Barış çiçekleri çok fazla kaldı. Evet, yine kaktüsler var. Geçen haftalardan kalan kaktüsler de 8 TL civarında satışa sunuluyor. Sizin bulunduğunuz yerde de daha önceki haftalardan gelen ya da dün gelen aktüel ürün çiçekleri bulunabilir. Evet, Dağ palmiyesi çiçeği benim bulunduğum yerdeki A101'de var. Belki sizin bulunduğunuz yerde de vardır ya da gelecektir. Evet, ben buradan şimdi eve gidiyorum. Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Evdeyim arkadaşlar. Resine çiçeğimi göstermek istiyorum sizlere. Bazıları bu çiçeği bilmiyor. Çingene şalvarı olarak da geçiyor. Bakın şöyle her tarafı bu renk. Çiçek açmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz koyulukları var. Ama güneşte çok güzel bir kırmızılığı var arkadaşlar. Bakın şöyle daha iyi rengini görebiliyorsanız. Bazı yerlerde bunu arkadaşlar yaprak güzeli de denebiliyor ama iresine çiçeği bu. Yöresel olarak da çingene şalvarı olarak geçiyor. Şu anda hava güneşli değil. Bu sebeple biraz koyu gibi görebilirsiniz. Şöyle şunu da göstereyim size arkadaşlar.
Bu da ıtır çiçeğim. Şöyle çok güzel bir kokusu var. Siz fark etmiyorsunuz ama şu anda bunları böyle yapınca burası çok güzel koktu. Evet, şimdi buradan veda etmek istiyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Çiçek almak isteyen arkadaşlar bu hafta reyonlara daha dikkatli bakabilirler. Hoşçakalın.